Hoş geldiniz. Öncelikle bu kurs programının size başarılı ve hayırlı olmasını diliyorum. Bir sınava gireceğiz. Bu nasıl bir sınav? Bu sınavın içerisinde neler var? Bu sınavdaki engeli aşmak için neler yapmalıysa buna bağlı olarak biraz buna değineceğiz. Önce kısaca şöyle bir şey yapalım. Süreçten bahsedelim. Şimdi mali müşavir olmanın süreci şöyledir. Bir, staja giriş sınavı var. Buna giriyoruz. Bu engeli aştığımız zaman 3 yıllık bir staj sürecimiz var. Bunun tabii özel koşulları var. Mesela yüksek lisans yaptığınız zaman bir yıl kısalıyor gibi ya da odaların yaptığı bir takım kurslar var. Kurslara katıldığınız zaman işte 3 ay, 5 ay gibi kısalmalar olabiliyor. Bu süreci de tamamladığınız zaman bu kez bitirme sınavı dediğimiz bir yeterlilik sınavı var. Bu sınava giriyorsunuz. O sınavda 8 dersten sorumlusunuz. Şu anki gibi değil. Bakın burada 16 tane ders var. Orada 8 dersten sorumlusunuz. Bu sınavda görüldüğü üzere bir test usulü bir sınav ama o sınav yazılı usulden yapılan bir sınav. O sınavda da dersi verdiğiniz zaman o ders işiniz bitiyor. Bu şekilde diyelim bütün dersleri verdiniz. Geçer not 50, ortalamayı 60 tutturdunuz. Böylece mali müşavir olmaya hak kazandınız. Süreç böyle. Yani yaklaşık 3-4 yılı alan bir süreçten bahsediyoruz. Aslında az bir süre değil, önemli bir süre. Bu süre içerisinde de sizin tabii hem mesleki anlamda kendinizi geliştirmeniz hem de diğer mali müşavir meslek mensubu arkadaşlarınızla aranızda bir farkın olması gerekiyor. Bu kadar yoğun mezun ya da mali müşavir varken sizin mutlaka artılarınızın olması gerekiyor. İşte bu süreçte de hep bunlara yönelik, kendinize yönelik yatırımlar yapmanız gerekiyor. Örneğin işte bir yabancı dil, iyi bir yabancı dil bilmek, bu meslek mensuplar içerisinde yabancı dil bilen sayısı çok az. Bu size önemli bir artı kazandıracaktır. Neyse, bu konulara sonra değineceğiz. Yani süreciniz yaklaşık 3-4 yıl devam edecek. DEHA ile iletişiminiz ömür boyu devam edecek. Yani staja girişe geldiniz. Yarın işte diyelim yeterlilik sınavına gireceksiniz. KGK bağımsız denetçilik sınavları var. İçinizdeki meslek buna göre buna evriliyor. Onun sınavlarına geleceksiniz. Sonra diyelim ki bağımsız denetçi oldunuz. Bu kez de sürekli eğitim almanız gerekiyor. 2 yılda bir. Bizim o eğitimlerimiz de var. Yani ömür boyu bizim birlikteliğimiz devam ediyor. Evet. Şimdi ben önce SGS dediğimiz staja giriş sınavının nasıl bir sınav olduğunu kısaca anlatmaya çalışayım. Şimdi bu sınav belirttiğim üzere test usulü yapılan bir sınav. Yani bir tek oturumluk bir sınav. 165 dakika süre veriliyor ve toplam 130 sorudan sorumlu oluyorsunuz. Yani nasıl bir sınava girdiğinizi bilin ki ona göre konumlanın. Daha ilk günde bunu konumlandırmamız lazım. Şimdi burada iki bölüm var. Bir, genel kültür, genel yetenek şurası. İki, alan bilgisi. Genel kültür, genel yetenekten 30 soru soruluyor. Alan bilgisinde 100 soru soruluyor arkadaşlar. Bizim üzerinde duracağımız dersler burada tabii ki biz alan bilgisi derslerini vereceğiz. Bu genel kültür, genel yetenek derslerini vermiyor arkadaşlar. Ama bununla ilgili bir desteğimiz var. Onu birazdan belirteceğim size. Şimdi bu Sürede dediğim gibi tek oturumluk bir sınav ve test usulü bir sınav. Bir farkı var. Hani çok sınava girdiniz. Binlerce sınava girdik bugüne kadar. Test usulü sınavlarda biliyorsunuz yanlışlar doğruyu götürür. Burada böyle bir şey yok. Bakın bu sizin için büyük bir avantaj. Yani yanlışlar doğruyu götürmüyor. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Sınavda birazdan yine detaylar anlatacağım. Hiçbir şekilde boş soru bırakmayacağız. Yani boş soru bırakmadan yolumuza devam. Şimdi bu sınavda yalnız hani genel kültür, genel yetenek, alan bilgisi diye düzenlendi ya. Burada tabii ki bunların ağırlıkları farklı oluyor. Mesela alan bilgisinde genel kültürde puanlamada bunun %20 katkısı var. Puan hesaplanırken %80 buradan geliyor, %20 buradan geliyor. Hatta şöyle detayları sunmuşuz burada. Genel kültürde kendi yabancı dili de ayırmışlar burada. Genel kültürdeki 20 soru, burada 20 soru var. 20 sorunun ağırlığı, puan ağırlığı 13.33. Yabancı dilde 10 soru soruluyor. Bunun ağırlığı 6.67. Alan bilgisinde 100 soru var. Bunun ağırlığı %80. Demek ki yani şuradaki alan bilgisindeki bir sorunun değeri diyelim ki 1 puansa burası 4'te 1 oran 0.250, 0.3 civarındadır. O nedenle biz hani bu programda derslerimizi genellikle alan bilgisi veriyoruz ki dolayısıyla burada daha fazla net yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Puanlamada da anlattığımız üzere bu şekilde bir puanlama sistemi var ve bu puanlama sisteminde de şöyle birkaç tane örnek koydum ben. Bir önce yani bu şu örnekler 2022'ye ikinci dönem. Geçen dönemde sınava giren var mı aramızda? Birkaç kişi var. Evet. Şimdi mesela bir tane öğrencinin en alt şeyini aldım ben. Genel kültürde 6 soru yapmış, yabancı dilde 2 soru yapmış ve alan bilgisinde de 53 soru yapan arkadaşım barajı kıl payı aşmış. 60.18 puan alarak barajı aşmış. Yine bir başka örnek var. 6 tane yine genel kültür yapan var. 3 tane yabancı dil yapmış. 53 tane de alan bilgisi yaparak yine 60.48'de yine bu da barajı aşmış. Bir tane daha var. Burada da arkadaşımız 2 tane genel kültür yapmış. Yabancı dilde işi yapmış. 56 tane de alan bilgisi yapmış. 60.52 ile barajı aşmış. Yani demek ki şöyle, bu son sınav. Peki bir önceki sınava giren var mıydı arada? Bakın bir önceki sınavda biraz daha şeydi. Bakın burada 52 yapan, alan yapan geçiyor yaklaşık olarak. Bir önceki sınavda 48 alan 10 tane genel kültür yapan geçti. Peki niye bu fark? Bazı dönemler zor olunca, zorlaşınca baraj düşüyor. Sorular bu dönem biraz daha kolaydı. Giren arkadaşlar kıyaslar iki dönem. Biraz daha kolay olunca bu kez baraj 52'ye çıktı. Ama genel bir şey olarak son 3 yıldaki sınavlara baktığımızda 48'e bakın 54 yapan, genel olarak bu aralıkta yapan arkadaşımız alan bilgisinde ortalamada genel kültürde 10 tane soru yapan bu barajı aşıyor. Bakın yani bu genel bir şey. Yani 50 alan bilgisinin sorularının yarısını yapan bu sınavda başarılı oluyor. Bu önemli bir şeydir. Bir diğer önemli konu yine puanlamadan bahsediyoruz. Demin dedim ki yani diyelim ki 1 puansa burası, burası nokta 250 civarındadır. Şimdi şöyle bir yanılsama içerisinde çoğunuz. Halen mesela orada yine bunu söylememize rağmen ısrarla devam ediyor bazılarınız. Diyoruz ki alan bilgisinde her bir sorunun değeri aynı arkadaşlar. Bak, diyelim ki bir finansal muhasebe sorusunun değeri de bir puan. Bir iş sosyalinde bir maliyenin, ekonominin, maliyet muhasebesinin herhangi birisinin buradaki alan bilgisindeki değeri aynıdır. Yani siz şöyle yanılsıyor. Diyor ki standart sapma var diyorlar. İşte zor olan soruya daha yüksek puan ver. Maliyet muhasebesinde çok az kişi yapıyor. Onun soru sayısı değeri daha fazla. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Demek ki biz o zaman durum buysa Ki kesin budur. O zaman biz burada önemli olan bu 50'nin üzerinde alan bilgisinde 50'nin üzerinde hangi ders olursa olsun bunlar içerisinde 50'nin üzerinde biz soru çözersek ne yapmış olacağız? Engel aşmış olacağız. Bu önemli bir şey. Bakın bunu yine çevrede duyarsınız, yine sizi yanıltırlar. Sonra bu sınavdaki puanlama sistemi, değerlendirme düzeni böyle standart sapma falan değil. Bağıl değerlendirme dediğimiz bir düzenleme var burada. Bağıl değerlendirme diyoruz. Tamam, yine sınavların tabi standart sapmaları falan hesaplanıyor ama burada şuna bakıyorlar. Diyelim ki genel olarak her dönem sınava girenlerin %10'u ya da 11'i 60 ve üzeri puan alarak barajı aşmaları sağlanıyor. Önce sizlerin ham puanlarınız hesaplanıyor. O ham puanlar hesaplandıktan sonra yukarıdan aşağı doğru sıralama yapıyor. Diyelim ki 20 bin kişi katıldı sınava. Kaç, %10'u kaç eder? 2000. Yukarıdan aşağı doğru 2000 sıralanıyor. 2000'in yukarısında işte puana dönüşüyor bu şekilde. Puana dönüşerek 60 ve yukarısı puan alanlar barajı aşmış oluyor. En önemli şey bu. Tekrar söylüyorum. Zor soruya artı bir puan yok. Efendim ya maliyeti çok az kişi yapıyor, ona artı bir şey yok. Alan her şeyin değeri belli, aynıdır. Bir diğer önemli unsur, peki diyelim bir sınava girdiniz. Nereden başlamanız gerekiyor önce size göre? Alandan. Niye? Çünkü bakın onun %80 katkısı var. Yani burada birazdan bahsedeceğiz. Sınav sınavda kazanılır. Bu önemli bir slogan. Bunu anlatacağız. Bazen çok ciddi bilgilere sahip olursunuz ama sınav esasında yapacağınız yanlış adımlar sizi başarısızlığa götürebilir. O nedenle bu iyi dinlemenizi istiyorum yani. Bu bir günlük, şu bir saatlik ders önemlidir. Bunu iyi dinleyelim ve kendimizi ona göre konumlandıralım. Evet. Bununla ilgili soru soran var mı arkadaşlar şu anlattığımız kısımlarla? Sınav bu. Demek ki biz alan bilgisinde yoğunlaşacağız. Şimdi sınava girdik. Önce alan bilgisini çözdük. Sonra zamanımız ki biz genel kültürle ilgili bir şey yapacağız. Ondan sonra da zamanımız kalmadıysa da boş bırakmayacağız. Demin söylediğimiz gibi boş bırak. Şimdi bir konu daha var. İkinci demin birinci anlattım. İkinci konu da şu. Şimdi madem bu bir test sistemi bu sınav. Bu sınavda belli soruların zorluk dereceleri var. Mesela çok kolay, kolay, zor, çok zor diye dörtlü böyle bir ölçekli değerlendirmeler var. Biz ne yapacağız? Bu sınavda 50'nin üzerinde doğru yapmak için yani hepimizin, herkesin yapacağı en az 15, 20, 20, 20 üzerinde çok kolay soru var. Gittikçe zorlaşacak. Biz şunu yapacağız. Girdik ya sınava girdik. Her soruya ulaşmamız lazım. Her soruya arkadaşlar. Bunun yolu da şudur. Turlama tekniği dediğimiz bir tekniği kullanacağız. Yani madem çok kolay soru varsa baştan sona biz çok az zaman alan, böyle bazen 30 saniye, 1 dakikanın altında böyle zaman alacak sorular var. Takır takır çözeceğiz. Yani 2 dakika ve yukarısı süreyi alan soruları ne yapacağız? Yanına çarpıyı koyup geçeceğiz. Çünkü çoğunu şöyle yapıyor. Sınava giren arkadaşlarımız bunu destekleyecektir. Diyelim ki finansal muhasebede başladınız. Sonra maliyete derken baksınız 2 ders 1 saatten fazla süre ayırmışsınız. Bu son hukuklara bir şey kalmıyor son anda. Gelmişsiniz diyelim ki artık daha geride 30-40 soru var. Süreniz dolmak üzere. Ne yapıyorsunuz? Takır takır hızlı bir şekilde rastgele çözüp gidiyorsunuz. Oysa ki turlama tekniği dediğimiz teknikte çok zaman almayan soruları başta çözerseniz burada çok kolay sorular var sona doğru. Bunları çözmüş olacaksınız. Zaman alan soruları tekrar başa dönüp tekrar çözersiniz. En çok zaman alan sorular olursa da en sona bırakırsınız. Çözdünüz, zamanınız yetti, çözdünüz. Zamanınız yetmediyse demin söyleyeceğim, biraz daha söyleyeceğim şeyi işareti koyup yolunuza devam edeceksiniz. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bakın şimdi sınav sınavdan kazanılırdan kastımız bu. Soru sırasına göre giderseniz mesela bir soruyu 10 dakikada çözdünüz, doğru çözdünüz. Ama kaç sorunun zamanı gitti? 5 sorunun.
Geçmiş olsun. O soru size bir sağlam süreniz yetmeyecek ve o çözeceğiniz doğru sorular da sizin engel aşmanıza yaramayacaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu bir kısmını dediğimiz bölümde anlatacağım. Buradan geçiyoruz. Şimdi sınav böyle bir sınav arkadaşlar. Biz alan bilgisi derslerini vereceğiz. Programımıza şöyle yürüyecek. İşte bugün başladık. Ta ki sınav haftasına kadar derslerimiz devam edecek. Hafta içi akşam 19-22 saatler arasında derslerimiz olacak. Konular ilerledikçe biz etüt yapacağız. Hocalarımız size söyleyecek. Arkadaşlar işte bu hafta sonu etütleri ne zaman yapacağız? Cumartesi ve pazar. Genellikle pazar günü yapacağız. 12'den sonra yapacağız pazar günü. Bu şekilde de etütlere çağırarak bol bol soru çözdüreceğiz. Yani dersler, konular hafta içi akşam anlatılıyor ama soru çözümleri, etütler yine ders içinde çözülecek elbette ki ama ekstradan pekiştirmeye dönük çalışmalar hafta sonu yapacağız. Son sınav haftası 4 günlük bizim bir şey var. Kamp programımız var. 10, 11, 12, 13 Ekim tarihlerinde 4 günlük gündüzde olmak üzere, yani gündüz saat öğlen 12'de başlayıp akşam 10'a kadar devam edecek soru çözümü, son tekrarlar, son hocaların dersleriyle ilgili size son ipuçları verecekleri bir çalışma. Bunu da bir etüt kitapçığıyla destekleyerek bir etüt kitapçığı dağıtıyoruz. Onun soruları çözülecek. Bu şekilde etkin bir şekilde son 4 günlük programla süreci tamamlamış olacağız. Programımız bu. Derslerimizi tekrar söylüyoruz. 19-22 saatler arasında her 45 dakikadan sonra 15 dakikalık aralarımız olacak. Bu şekilde program devam edecek. Kareli orta boy defter alın. O yeter bütün dersler için. Not alacağız. Yani başarılı olmanın koşulu sadece dinlemek değil, not almak. İşte belli şekillerle bu öğrendiğinizi sizi böyle baktığınızda hemen size öğrendiğinizi çağrıştıracak sembollerle de bu çalışmaları sürdürmeniz lazım. Ders fasikülleri var. Deneme sınavı kitabı var. 7 tane çözümlü deneme sınavı kitabı olan bir kitap var size. Şimdi orada şuna sakın yanılsama kapılmayalım. Hani ya şimdi konular bitsin en son bu denemeleri kendime uygulayayım gibi düşünebilirsiniz. Doğal bu, normal. Bir üniversite hazırlıkta hep böyle yap. Ama burada zamanımız yetmez. O nedenle konular işledikçe o deneme sınavında ilgili konularını, sorularını çözün şimdiden. Sona kalırsa gerçekten bir tek soruyu bile çözemeyeceksiniz. Zamanınız yetmeyecek ve o yazık olur. O sorularla mutlaka buluşmanız lazım. Önerim o. Konu tarama kitabı diye bir kitap var. 3150 sorulu. O kitap hep yanınızda olsun. Yani mutlaka hocalar çünkü derste onunla ilgili soru da çözecekler. Size ödev de verecekler onunla ilgili. O kitap yanınızda olacak arkadaşlar. Bunun dışında yine 5 tane deneme sınavı uygulayacağız. Bunu da hafta sonu uygulayacağız. Size dağıttığımız programda da o takvim olacak. Yani sınav takvimini görmüş olacaksınız. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani buraya tekrar bir şey yapmamız lazım. Şimdi buradaki eğitim süreci ile ilgili geri bildirim alacağımız tek şey şu 5 tane deneme sınavı. Şunlar arkadaşlar. Yani başka somut geri bildirim aldığımız bir şey yok. Şunu yapıyoruz bir de arkadaşlar. Sınava girmekten kaçınıyoruz. Soru çözmekten kaçıyoruz. Birazdan onların üzerine duracağız. Bu sınavlara mutlaka katılın arkadaşlar.
Başarılı olmamızda en önemli faktör budur. Çünkü deneme sınavları bizim gerçek sınavda ne yapacağımızın bir provası olacak burada. Siz hangi dersten başlayacaksınız, ne yapacaksınızla ilişkin bir prova olacak. Eksikleriniz varsa bunları görme fırsatı verecek size. Bunları gidermeye zamanınız olacak. Ama deneme sınava katılmazsanız bunlardan bir haber olacaksınız ve eksikli bir şekilde, yani sınava tam hazırlıklı girmemiş olacaksınız. Bu sınavlara mutlaka katılmanızı istiyoruz. Ayrıca yine her derste her konuyla ilgili yaprak testlerimiz olacak. Bunlarda hocalar ders içinde çözecekleriniz var. Ödev olarak çözecekleriniz var. Bunlar verecek size. Bunlar bizim matbu halindeki dokümanlarımız. Bunun dışında sizi daha farklı bir şekilde destekleyen online sistemimiz var. Şimdi demin dedim ya size, sadece biz burada şu dersleri vereceğiz. Bu derslerin yabancı dil hariç şu 3 dersi de işte bu online konu anlatım videolarımız var. Konu anlatım videolarımızda bütün alan bilgisinin bütün dersleri, bir de genel kültür derslerinin konu anlatımları var. Böyle 20'şer dakikalık videolar halinde var. Çok güzel hazırlanmış videolar. Mutlaka yani mobil uygulamaya da uyumlu. Yolda giderken bile, işte iş yerinde yemek yerken, atıyorum yani zamanınız boş zamanınızda kahve içerken, dinlenirken bile bu tarz videolar 20 dakika çünkü izleyebilirsiniz. Bu size çok katkı sağlayacak. Bunun için de size bir mesaj geldi. Online sisteme girmek için DEHA Eğitim Kurumları'nın sayfasına giriyorsunuz. Uzaktan eğitime giriş bölümünü tıklıyorsunuz. Kullanıcı adına TC numaranızı yazacaksınız. Şifrenizi 1 2 3 4 5 yararlanabiliyorsunuz. Dünden hafta sonundan itibaren açtık. Bir de 10.000 sorudan oluşan mobil soru bankamız var. Şimdi arkadaşlar demin bir şey söyledim bir cümleyle tekrarlıyorum. Sınav, bu sınavı kazanmanın yolu soru çözmekle geçer. Soru çözmeden sınav kazanılmaz. Bunu bilelim. Bakın bu bir gerçek. Bundan kendimizi imtina etmeyelim. Bu önemli. Peki şimdi diyor tabii ki her biriniz sadece bir üniversite öğrencisi değilsiniz ki ya da lise öğrencisi değilsiniz. Sadece öğrencilik ile ilgili görevleriniz yok. 50 tane işiniz var. İşte çalışıyorsunuz, evlisiniz, çoluğunuz var, çocuğunuz var, anneniz, babanız, 50 tane sorumluluklarınız var. Dolayısıyla bu tekrar için belki özel bir zaman çok kısıtlı, belki zaman ayırabileceksiniz. Biz de sırf sizin bu konumunuzu bilerek bir mobil soru bankası uygulaması gerçekleştirdik. Yani diyelim ki toplu taşımayı kullanırken hemen açıyorsunuz, soruları çözüyorsunuz mobil soru bankasıyla. Onu cep telefonunuza indiriyorsunuz, mesajı geldi. Orada da mail adresinizi kullanıyorsunuz. 1 2 3 4 5 6 şifremiz. Orada da mesela şimdi bugün vergi hukuku dersini gördünüz, akşam eve gideceksiniz. En az bir saat yolda zamanınız geçecektir eğer toplu taşımayı kullanıyorsanız. O zaman bakın bugünkü dersi bile yolda eve gidinceye kadar onun sorularını çözmüş olacaksınız. Çünkü bir konuyla ilgili birden çok test var. Her biri onar soruluk. Öyle çok fazla soru da. Yani 5-6 tane test çözebileceksiniz. Eve gidinceye kadar pekişmiş olacak. Bunu mutlaka yararlanın arkadaşlar. Yayınlar kısmı da böyle. Gelelim ders bu şeyde nasıl başarılı olunur? Mesela bizim kayıt esnasında sordu. Buyurun.
Merhabalar.
Buyurun, hoş geldiniz. Lütfen buyurun. Mesela sınav kayıt esnasında soruyorsunuz. Ya işte başarınız nedir? İşte başarı oranınız nedir diye soranlar var. Şu anda da merak ediyorsunuz. Şimdi bakın şu dediğim uygulamaları yapan arkadaşlarımız şu da yani yaklaşık diyelim 20 kişilik bir grup olacak. Bu 20 kişilik grup içerisinde derslere düzenli katılan, yani hiç kaçırmayan, işte demin anlattığım üzere etüt çalışmalarına düzenli katılan ve tekrar eden, bu tekrarı da Açıklayacağım. Deneme sınavına katılan öğrenci kazanır. Ama devamsızlık yapan, bir gelip bir gelmeyen, etütlere katılmayan, işte her gün bir yarım saat de olsa bir soru çözseniz olay çözülür. Gerçekten çözülür yani. Bakın formülümüz bu. Çok basit. Derslere katıl, etütlere katıl, deneme sınavına katıl ve tekrar et. Bu kadar. Tekrarı nasıl yapacağız? İşte sorun burada. Tekrarı soru çözerek burayı açmam gerekiyor. Benim uzun yıllar hep öğrencilerle geçirdiğimiz nasıl ders çalışılır, nasıl geri öğrendiğin şey için ayırdığın zamandan nasıl en düzeyde verim alırsın meselesi. Genel olarak şu yolu başvuruyoruz. Biz tabii bizim eğitim sistemimiz de onunla ilintili de böyle kalıplaşmış bilgiler üzerinde ezberlemeye çalışıyoruz. Mantığını kavrayamadan ezberleyerek bir sonuç almaya çalışıyoruz. Hani sınava kadar bizi taşır falan diye düşünüyoruz ama bizim bu iş öyle değil arkadaşlar. Yani sizin burada öğrendikleriniz var ya, yani şu dershanede bugün başladınız. 15 Ekim'den sonra hepinizle görüşeceğiz. Bakalım bilgi birikiminizde, HB'lerinizde neler dolmuş. Çok ciddi deneyim elde edeceksiniz arkadaşlar. Hele bir de bu dediğim şeyler yaparsanız olağanüstü bir birikiminiz olacak ve meslek mensubu arkadaşlarınızla aranızda çok farklar olur. O nedenle diyoruz ki mutlaka bir konu evde çalışacaktı diye bir saat zaman ayıracaksınız bir çalışmaya. Ya en fazla 10 dakikanızı alması lazım. Kalan sürede soru çözmeniz lazım. Soru çözdünüz, baktınız çözemiyorsunuz. Dönün dokümana bak. Bakın bizim kayıtlı videolar var. O ilgili konuyla ilgili girin orada bakın. Yani o soruyu çözemiyorsunuz diye es geçmeyin. Mış gibi yapma. Çalışıyormuş gibi yap. Yani bir şeyi çözemiyorsanız demek ki bir eksiklik var. Bunun peşine koşun. Onun mücadelesini verin. Bunu bakın o kadar ulaşmak o kadar kolay ki. Bakın online sistemde ulaşabiliyorsunuz. Şimdi grupların WhatsApp. Yani sizden istediğimiz bu. Gün sonra, 5 gün sonra, 10 gün sonra bakacaksınız ki her testte 6-7 soru. Bak artık doğrular daha fazla doğru yapmaya başlayacaksınız. Göreceksiniz ki ya bu ben miyim diyeceksiniz. Kendinize bile şaşıracaksınız. Ama mış gibi yaparsanız kendinizi aldatırsınız. Sınava girersiniz, çıkarsınız. Büyük bir hayal kırıklığı yaşarsınız. Bu önemli bir fark. Bakın 3 saatlik bir dersi kaçırdınız ya. Emin olun evde 15-20 saat zaman ayırsanız onu kadar verimli sonuç alamayabilirsiniz. Ki sizin zamanınız çok iyi, çok değerli. Siz 15-20 saat niye ayırın? Gelin 3 saat dersinizi görün, gidin. Mesele bu. Sınıf bilinci önemli. Sinerjimiz hep pozitif olacak. Biz de her zaman sizin yanınızda olacak. Anlamadığınız bir şey varsa, bir sıkıntı varsa hemen çözün. Bizde erteleme yok. Anında çözeceğiz. Çünkü zaman çok kısa bir zaman. 2,5 ay, 3 ay süremiz var. Ertelemeyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Son olarak da şunu söyleyelim. Sizin sorularınız varsa onu alacağız. Şimdi başarıda biz şöyle bir formül belirledik. Hepiniz yüksek öğrenim mezunusunuz. Aranızda yüksek lisans yapan var mı? Bakın birkaç tane arkadaşım yüksek lisans yapmış. Yani aslında sizin şu an mevcut bilgileriniz bu sınavın istediği bilgiler açısından bir eksiklik teşkil etmiyor. Yani sizin şu anki kapasiteniz bu sınavı aşacak düzeyde, bir sorun yok bilgi düzeyinizde. Sorun başka yerlerde. Biz diyoruz ki bu sınavda başarılı olmada bize göre bilginin %20 katkısı var. Ama asıl sınav sınavda kazan. %30 taktik konusu var. Şimdi onu geçiyorum. Asıl %50 motivasyon. Yani bizim başarımızın yarısı bizim bu derse, bu sınava olan ilgimiz, motivasyonumuz, arzumuz, isteğimiz belirleyicidir. Şimdi şöyle düşünüyorum. Hepiniz ciddi bir bu işin bütçe ayırdınız, değil mi? Zaman ayırıyorsunuz ki zaman çok kıymetli hele. Zaman parayla pulla ölçülemez. İşte Bir sürü sorumluluğunuz var. Onun için her akşam buraya geliyorsunuz. Demek ki bu sınavı aşmakla ilgili ciddi bir motivasyonunuz var. Önemli olan bu motivasyonu ilk gündeki gibi sonuna kadar taşımak. Son güne kadar bu heyecanı, bu şeyi taşıyıp, bu motivasyonu taşırsak biz başarılıyız. Bunu da böyle sınav sınavda kazanılır konusu da işte taktik konusu dediğimiz şey de %30. Çok önemli. Mesela siz iyi bir motivasyonla hazırlandınız. Çok iyi hazırlandınız. Her şeye tamam. Efendim bilgi düzeyiniz tamam, motivasyonunuz tamam. Sınava girdiniz. Yapacağınız bir küçük hata sınavda başarısız olmanızı sağlar mı? Sağlayabilir. Sınav, bakın deminden itibaren söylediğimiz gibi sonuçta bir süresi var bu sınavın. 105 dakikada şu kadar soruyu çözeceksiniz. Nerede, hangi dersten başlayacağınızı işte o deneme sınavına girerek karar verin. Örneğin şöyle düşünürüz. Yani düşünüyorum. Ben çok iyi biliyorum finansal muhasebeyi. 20 soru var. Bu 20 sorunun tamamını yapacağım diye kendinizi koşulladınız. Ve girdiniz sınava. Finansal muhasebeden başladınız haklı olarak. Birinci soru, Allah ters bir soru geldi. Nereden çıktı bu soru? Hiç beklemediğim bir soru, çözmediğim bir soru tipi geldi diyelim size. Ne yaparsınız? Hafiften paniklemeye başlarsınız. İkinci soruya orada da yani tuhaf geldi size. Şimdi ikinci soru. Ben 20'den 20 hedeflemiştim. Şimdi ilk iki soruyu çözemedim şu anda. Ne yaparsınız? Panik artar. Ne yapmanız gerekiyor bu durumda arkadaşlar? Üçüncü soruya girecek misiniz? Üçüncü soruya girerseniz onu da yapamazsanız dağılabilirsiniz. Ne yaparsınız? Ben olsam hemen başka bir derse geçerim. Çünkü bakın ilk derse, ilk sınav başlangıcında hepimiz bir heyecan düzeyi var. Dolayısıyla dersi, konuyu, soruyu anlamakta zorlanabiliriz. Ben bazen şunu öneriyorum. Diyorum ki arkadaşlar baktınız şöyle gözlerinizi kapatın. Bir nefes alın verin. Derinden sonra 1-2 dakika kayıp değildir. Ondan sonra açılın. Baktınız arda da 200 soruyu ilgili tam konsantre olamadınız, dersi geçin. Başka bir derse geçin. Çünkü öbür türlü sizi daha işin başında sınava hakimiyetinizi kaybetmenizi sağlar, toparlanamaz. Bu bir boyut. Diğer bir boyut. Bakın bunlar hep taktiksel şeyler. Diğer bir boyut. Diyelim ki bir soruyu çok iyi biliyorsunuz o konuyla ilgili. O konuyu çok iyi biliyorsunuz. O soruyu çözmeniz lazım. Uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. 1-2 dakika, 3 dakika, 5 dakika. Bence 2 dakikadan fazlaysa o soruyu bırak. Şöyle bir olasılık olabilir mi? Bakın benim elimde demin de baktım bir sonuçlara. Bazen bir sınavda 4 tane hatalı soru çıktığını biliyorum ben. Size rastlamış. Yani o çok bildiğiniz, sizce de aslında çözerken doğru yaptınız ama sorunun yanlış olma olasılığını o anda hesaba katmıyor olabilirsiniz. O sizi sıkıntıya sokar. Bu durumlarda yani hatalı soru da olabilir. Onun için o soru 2 dakikadan fazla zaman ayıracağınız soru olmasın. Sona bırakın onları. Bu da önemli bir taktiksel konudur. Bunlar hepsi şeyde olur. Sınav esnasında dediğim gibi sınav kontrolünü sizin elinizde tutmanız lazım. Sınav kontrolünü. Çok kolay soruları bir çözün baştan sona. Bakarsınız, görürsünüz. Bir defa bir 25-30 soruyu ilk turda çözer. Sonra 2 dakikadan 3 dakika diyelim ki 2-3 dakika zaman alan soruları çözün. Sonra zamanınız varsa diğer çözün. Peki baktınız zamanınız yetmedi ve boş sorular var. Ne yapacaksınız? Yani bu da bir başka taktik. Şimdi genel olarak test usulü, bu test usulü sınavlarda 5 tane seçenekli bir sınav biliyorsunuz. Doğru seçenek, doğru yanıtlar seçeneklere hemen hemen eşit dağılır. Çıkma sınav sorularına bakın görürsünüz. Mesela A seçeneğine mesela bir önceki sınavda kaç tane A seçeneği doğru var ve kaç var görürsünüz. Yaklaşık 27 ile 25 ile 27 arası değişiyor bu. Şimdi bu durumda şöyle yapabilirsiniz. Şöyle bir optik okunuza bakar. Hangi seçeneği az işaretlemişseniz o zaman o boş sorularınızı o seçeneklere doldurar. Yani burada doğru yapma olasılığınız artar. Kesin %100 doğru olur demeyiz. Çünkü neden? Yani sizin işaretlediğiniz soruların hepsi doğru diye kabul edemeyiz. Değil mi? Doğru olmayabilir ama doğru çıkma olasılığı artar böylece. Yani seçenekler az olan seçeneğe yönelirseniz doğru Yapma olasılığınız artar diye düşünüyoruz. Bu da başka bir taksir olarak. Ama en önemli şey arkadaşlar, tekrar söylüyorum. En önemli şey süreyi iyi değerlendirmek. Bakın çok kolay 25 soru yapabiliyor. Sırasıyla gidip de uğraşmayın yani. Mesela ben olsam hani ya sayısal şeylerle ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Örneğin maliyet soruları, soru soruluyor. Maliyeti sona bırak. Örnek veriyor. Diğer soruları çözerim. Maliyet zaman alan bir şeyse sona bırak. Bu da bir taktik. Şimdi bizim başka bir taktiğimiz daha var. En çok arkadaşlar bu hani finansal muhasebe 20 soru diyor ya, bunun 20 tane finansal muhasebe, 6 tanesi muhasebe standartlarından geliyor. Şimdi biz şöyle diyoruz. Hep bizim taktiğimiz de şu. Biz finansal muhasebeden 20 sorunun en az 15 tanesini yapmasını hedefliyoruz burada. Programımızı buna göre düzenliyoruz. Sonra en çok sorulan soru hangisi arkadaşlar? Denetimde de 16 soru soruluyor. Burada da biz diyoruz ki onun altına düşmeyecek şekilde bakın denetim çözeceğiz. İki ders topladınız yani 25 soru yaptığınız takdirde her birinden yerine ikişer üçer yaptığımız zaman zaten bu 52, 53, 54'ü yakalıyor. Bizim o nedenle bu şu anlama gelmiyor. Bakın bütün derslerin puanı aynıdır. Bir derse daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Bunu anlatmak istiyoruz. Yoksa derslerin üzerine sakın çarpı koymayın. Yani bunu yapmayayım, bunu yapmayayım, hani şuna yoğunlaşayım, böyle bir şey yaparsanız işte çok güvendiğiniz derse zor soru gelir. O zaman zaten iki ders, üç ders elemişsiniz. Bir de o ders elendi. Başta yanlış bir taktik sizi hataya götürür. Dolayısıyla bütün derslere zaman ayıracağız ama bütün dersleri takip edeceğiz ama bu iki derse daha fazla zaman ayıracağız. Neden? Soru sayısı fazla. Tamam mı arkadaşlar?